Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra geldi köklü sayılarda üçüncü testin çözümlerini yapmaya. Hadi gelin bu testi de beraber çözelim. Şimdi testimizin ilk sorusuyla başlayalım bakalım bize neler anlatıyor, neler anlatmıyor. Kök yedi yüz yirmi metre uzunluğundaki bir çubuğun yarısı her biri iki kök beş metre uzunluğundaki olacak şekilde kaç tane parçaya ayrılabilir demiş. Önce kök yedi yüz yirmiyi bence ikiye bölmeliyiz. Daha sonra bu oluşan ifadeyi de iki kök beşe bölmeliyiz. Yani tekrardan bir buraya aslında bölüm şeklinde iki kök beş yazarsam çok güzel olacaktır. Şimdi bu yedi yüz yirmiyi çarpanlarına ayıralım bakalım. Mesela ben bir orada mesela ne görebilirim? E, yetmiş iki çarpı on değil mi? Hatta yüz kırk dört çarpı beş deyince çok hızlı ilerlemiş olurum. yetmiş iki çarpı on ile başlayalım bakalım. Bu yetmiş ikiyi de nasıl ayırabiliriz? otuz altı çarpı iki çarpı on şeklinde ayırdık bu ifadeyi köklerine. Yani içeri çarpanlarına. Alt tarafta dört kök beş yaptı. Şimdi nasıl yapabiliriz? Şu otuz altı dışarı altı diye çıkar. Tamam. Şurası yirmidir. yirmiyi de dört çarpı beş diye ayırırsak bu dört de dışarı iki diye çıkacaktır. Doğru mu? O zaman ne oldu? altı çarpı iki çarpı kök beş bölü dört kök beş yaptı. Şuradaki kök beşler gider. Şunlar giderse iki kalır. Bu da bunu götürdü. üç yaptı diyebiliriz. Yani tamamen siz nasıl çarpanlarını ayırıyorsanız ifadeyi asal çarpanlara ben de o şekilde yaptım. Karambole ilerledik yani. <laughs> Böyle bir taktiği yok. Bam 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 diyoruz ya, o şekilde yaptık. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bize demiş ki yirmi yedi üzeri x ifadesi m kare olduğuna göre dokuz üzeri x'in m türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yani şöyle bir şey yapalım. üç üzeri üçtür orası. Yani üç üzeri üç x eşittir m kare. Doğru mu? O zaman her iki tarafı üçe bölerseniz üç üzeri x eşittir. Her iki tarafı üçe böldüğünüzde m üzeri iki bölü üç yaptı. Şimdi burada dokuz üzeri x var. O zaman buranın ben direkt karesini alsam, buranın da direkt karesini alsam dokuz üzeri x'i elde ederim. O zaman oradan ne oldu? dokuz üzeri x eşittir. Karesini aldığınız zaman kuvveti iki ile çarpacaksınız demektir. O zaman m üzeri ne yaptı? dört bölü üç yaptı. Şimdi m üzeri dört bölü üçü nasıl yazabiliriz? Mesela m üzeri bir çarpı m üzeri bir bölü üç şeklinde yazabiliriz. Burası bir olursa evet. Burası m oldu. Burası da m üzeri bir bölü üç nedir arkadaşlar? Küp kök m'dir dedik. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Bakalım bakalım. Ceyhan geldi diyebiliriz. Üçlerin yerleri biraz karışık olunca yanlış işaretleme yapabiliriz ama şu anlık cevabımız ne geldi bizim? Ceyhan geldi. Hadi bakalım geldik üçe. üç tane şişemiz var, su şişemiz. Derin, Sude, Sevgi ve Sude'nin her birinin elinde özdeş ve tam dolu su şişeleri var. Derin, Sevgi, Sude sırasıyla şişelerden dört kök üç, iki kök on ve beş kök litre su içtikten sonra şişelerde kalan su miktarı yukarıda gösterilmiştir. Şimdi dört kök üçü dördü içeri alırsak on altıdan kırk sekiz yapar.
İşte iki kök on ikiyi içeri atarsak dört diye kök kırk yapar. beş kök iki de beş içeri yirmi beş diye girerse kök elli yapar. Doğru mu? Şimdi ne diyor? Derin sevgi Sude sırasıyla. O zaman bu derinin, bu Sude'nin, bu da arkadaşlar pardon bu sevginin, bu da Sude'nin. Şimdi buna göre derin sevgi Sude'ye ait olan şişeler hangileridir diye söylüyor. Şimdi çok içenin şişesinde az su kalacaktır. O zaman Sude içerisi yani kökün içi elli olduğu için Sude en çok su içmiş. O zaman bence Sude'ninkisi iki numaradır. Daha sonra bir numara baktığınız zaman o da hangisidir? Kök kırk sekizdir. Yani bu da derininkisi oldu. Bu da sevgininkisi oldu diyebiliriz. O zaman baktığımızda derininkisi hangisiydi? Pembiş olandı. Derininkisi pembiş olan C ve E şıklarımız var. Şu ikisinden biri. Sevgininkisi hangisi? Sevgiye bakalım. Sevgininkisi de sarı olan. O zaman şu şıkkı iptal edip doğru cevabı için ne diyebiliriz arkadaşlar? Ceyhan diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Galiba sağ tarafa geçmiş olmalıyız. Bu soru çünkü uzundu biraz. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bak şimdi dördüncü soruda kendince bir fonksiyon tanımlamış. Bolca kitabın başından bu yana sürekli bununla karşılaşıyoruz. Ee, şimdi bir yuvarlak gördüğünüz zaman yuvarlağın içerisine x yazarsanız siz ne yapıyorsunuz? Bu sayının kökünü alıp kareköklü halini bulup sonra bir ekliyorsunuz. Eğer üçgen içindeyse o sayı karesini alıp bir çıkarıyorsunuz. Şimdi önce kök on yediyi ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bir üçgen içerisine alıyormuşuz. Değil mi? Şurada bir üçgen içerisine aldık. O zaman ne yapıyoruz? on yedinin karesini alıyoruz. Kök on yedinin karesini aldık. on yedi yaptı. bir çıkardık. Burası on altı yaptı. Şimdi burası on altı ise ben bunu yuvarlağın içine alacağım. on altıyı yuvarlağın içine aldığımız zaman ne yapıyormuşuz? Köklü haline bir ekliyormuşuz. Yani kök on altı artı bir yapıyoruz. Bu da kaç yapıyor? dört artı birden beş yapıyor. Daha sonra biz bu beşi ne yapıyoruz? Üçgen içerisine alıyoruz. Üçgen içinde beş varsa ne yapıyoruz? beşin karesinden bir çıkarınca cevabımız ne gelecektir? yirmi dört gelecektir diyebiliriz. Bu da arkadaşlar dördüncü sorumuzun çözümüydü. Geldik beşinci sorumuza. Şimdi bu arkadaşın ismi var mı? Aras'mış. Bu arkadaşın ismi Aras. Aras K B'si şuradaki mesafe, şu nokta ile şu nokta arasındaki mesafe sekiz yüz, kök sekiz yüz. Yani o da ne yapar arkadaşlar? yüz çarpı sekiz. O da sekizi de dört çarpı iki diye düşünecek olursak o zaman bu kökten bu on diye, bu da iki diye, o zaman bu ifade ne yaptı arkadaşlar? yirmi kök iki yaptı galiba. Değil mi? Şurası yirmi kök ikiymiş. Peki bakalım. Burayı bulduk. Şimdi kök yetmiş iki de nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı ikidir. Değil mi? otuz altı çarpı iki. O da altı kök ikidir. Yalnız bunun çevresi olduğu için bunun her biri ne yaptı o zaman? Kök iki yaptı. Peki. Düzgün altıgen şeklinde tasarlanan oyuncağı olan Aras düzgün zeminde şekildeki gibi konumda iken K noktasına doğru oyuncağını ne yapıyor arkadaşlar?
devrediyor, yani yuvarlıyor ilerlettiğinde K noktası aşağıdaki noktaların hangisiyle çakışır demiş. O zaman biz şuradan başlıyoruz. Şimdi yirmi kök ikiyi yirmi tane kök iki var. yirmi kere etrafına dönecek. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. yirmi kök ikiyi mesela içinde kaç kere var altı kök iki? üç kere var. üç tane altı kök iki var. on sekiz kök iki, sonra iki kök iki kaldı. Şimdi altı kere döndüğünde bu nokta tekrardan yani şuraya geldi. Daha sonra bir kere geldiğinde C noktası gelecek. Burası kök iki yapacak. Sonra bir daha geldiğinde de burası D noktası olmuş olacak. O zaman tam buraya ne gelir arkadaşlar? D noktası gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne oldu? beşinci soru için Denizli oldu diyebiliriz. Geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda hangileri bir gerçel sayıdır demiş. Şimdi hatırlarsanız biz kökün içerisine x üzeri a yazdığımızda kökün derecesi b iken biz bunu x üzeri a bölü b diye tutuyoruz. Yani şuradaki bölümdeki ifade, yani paydadaki ifade aslında bizim köklü ifademizin derecesi, kökün derecesi. Kökün derecesi burada kaç? dört. Yani dördüncü dereceden. Bu mesela üçüncü dereceden. Mesela bu kaçıncı dereceden? İkinci dereceden. Şimdi burada ne yapacağız? Eksi ikinin kübünü alacağız. Eksi sekiz. Burada eksi sekizin karesini alacağız. altmış dört olacak. Burada da eksi dokuzun kübünü aldığımızda da eksi yedi yüz yirmi dokuz geldi. Bunlardan bu arkadaş ve bu arkadaş reel sayı değil. Sadece reel sayı belirten Bursa şıkkındaki köklü ifademizdir diyebiliriz. Çünkü kökün derecesi çiftse içerisinde olamaz arkadaşlar. Negatif olamaz. Bu bilgiyi de kullandıktan sonra geldik yedinci sorumuza. Bir öğrenci köklü sayılarda toplama işlemini şeklinde yanlış öğreniyor. Nasıl bir öğrenmekse o. Köklüleri toplayabiliyorum ben diyor. Vay maşallah. Öğrenci öğrenmiş olduğu bu bilgiyi, bilgiyi kullanarak bu işlemin sonucunu üç kök beş olarak buluyor. E o şu değil mi aslında? O zaman bütün içerideki sayıları topluyorum ben diyor. bir, iki, üç, dört diye m'e kadar sayıları topluyorum. Kökün içine yazıyorum diyor ve üç kök beş buluyorum diyor. E üç kök beş nedir? üçü içeri atarsanız dokuz diye kök kırk beştir. Yani m çarpı m artı bir bölü iki kaç yaptı? kırk beş yaptı. Buradan m çarpı m artı bir ne yapar? doksan yapar. M de buradan nedir arkadaşlar? dokuzdur diyebiliriz. O zaman burası da on geldi. Demek ki m dokuz ise buraya dokuz yazıyoruz. Ama benden ne istiyor? Bunun köklü halini istiyor. O zaman cevabımız ne gelir? üç gelir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz aslında bir üslü sayı sorusu ama daha sonra biz bunu köklü sayılarda da bu şekilde ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Şimdi yirmi beş üzeri m eşittir sekiz üzeri n ise n bölü m. Önce ne yapalım? İki tarafı da m'e bölelim. O zaman sekiz üzeri n bölü m ne yaptı arkadaşlar? yirmi beş üzeri m bölü m yaptı. Yani bu m bölü m'i ortadan kaldırırsak yirmi beş yaptı. Doğru mu?
Şimdi mesela burada sekiz var, burada yirmi beş var. Biz burada dörde inmeye çalışacağız. Nasıl yapabiliriz? Mesela ikisini de küp kökünü alırsak sol taraf iki üzeri n bölü m yapar. Burası da küp kök yirmi beş yapar. Ne yaptı Soner? Tabana işlem yaptım. Ben bunu üst sayılarda anlattım. İşlem yaparken direkt tabana etki edebiliyorsunuz. Bak şimdi dördü de ikiyi de dört yapmak için tabanların karesini alacağım. O zaman dört üzeri n bölü m ifadesi neye eşit olmuş olacak? Küp kök içinde yirmi beşin karesine eşit olmuş olacak diyebiliriz. Şimdi bunu düzenle bana diyor büyük ihtimal. Evet, düzenleyelim onu. Küp kökün içinde yirmi beş beşin karesidir. Burası beş üzeri dört yapar. Şimdi bu beş üzeri dördün üçünü dışarı çıkartırsak ne oldu? Küp kök beş diye çıktı diyebiliriz. Yani beş çarpı küp kök beş. Yani doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun çözümüydü. Haydi bakalım geldik dokuza. dokuzuncu sorumuzda diyor ki bir iplik fabrikası ayakkabı bağcığı yapmak üzere altı kök üç metre uzunluğunda bir ipler üretmiş. Yalnız altı kök üç metre, dikkatli olalım. Bu iplerden de otuz kök iki santimetre uzunluğunda bağcıklar oluşturacak. Buna göre altı kök üç metre uzunluğundaki bu ipten en fazla kaç tane bağcık yapılabilir demiş. O zaman biz altı kök üç ne yapalım arkadaşlar? otuz kök ikiye bölelim. Şöyle yalnız metreyi ya onu santime çevirelim. altı yüz kök üç santim yaptı. Bunu neye bölelim? otuz kök ikiye bölelim. Şimdi kök üçün yaklaşık değerini yazsak aslında olur mu acaba? Bak öyle taktik yapalım. Ben size bunu bu shortslarda falan anlattım hep böyle. Kök üçün yaklaşık olarak değerini bulabiliyoruz. Buraya iki sıfır eklesek. Mesela üç yüze en yakın sayının karesi ne var? on yedi. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz. O zaman bu bir virgül yedi. O zaman burası aslında altı yüz çarpı bir virgül yedidir desek gibi. Şimdi otuz kök iki. otuz kök iki de kök iki de yanına iki sıfır eklerseniz iki yüze en yakın on dört var. O da bir virgül dört desek. O zaman bu da ne yaptı? otuz çarpı bir virgül dört yaptı. Şimdi bunda bunu çarparsak bir sıfır gitti, virgül gitsin. altı tane on yedi altmış kırk iki yüz iki yaptı. bin yirmi santim yapar aslında bu bahsettiği uzunluk. Buradaki de şu sıfır gitse şunu götürse burası da kırk iki yapar. O zaman biz ne yapalım? bin yirmiyi kırk ikiye bölelim. Hocam üç defa yok. iki defa var. O zaman burası ne yaptı? seksen dört yaptı. Çıkardım on sekiz. yüz seksen. yüz seksende kaç defa var? Yaklaşık olarak dört küsür var. O zaman yüz seksen çıkardığım zaman ne çıkaracağız oradan? yüz altmış sekiz mi çıkaracağız? Tamam, oluyor. O zaman yaklaşık olarak yirmi dört tane bağcık ne yapabiliriz? Üretebiliriz. Bir pratik olarak ben ne yaptım? Buradaki yaklaşık değerlerini bulmayı öğrettim. Kendi e, bu shortsların içerisinde kendi kanalımda bununla ilgili bir çözüm pratiği var. Bilginiz olsun. Hadi bakalım geldik sağ tarafa on, on bir, on iki son üç sorumuz. Şimdi bize bir tanım yapmış. Kardeş sayılar demiş. Nasıl? A kök B ve B kök A, yani katsayı ve içerideki sayı böyle yer değiştirip de yazılabiliyorsa bu iki sayı kardeş sayı. Mesela beş kök üç ile üç kök beş kardeş gibi.
Buna göre kümesin elemanlarının hangisinin küme içerisinde kardeş sayısı yoktur demiş. Mesela kök on iki demek nedir arkadaşlar? dört çarpı üçten iki kök üç. Mesela kök on sekiz üç kök iki yapar. O zaman mesela bunları eleyelim bence. Bunları eleyelim. Mesela kök yirmi demek iki kök beş demek. Mesela kök elli demek de beş kök iki demek. Bunlar da kardeş. Bunları da eleyelim. O zaman arada ne kaldı? Kök kırk sekiz kaldı diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik on birinci sorumuza. İç içe kökler var. Bir kere bunlarda öncelikli olarak köklerin derecelerini aynı yapmaya çalışalım. Sağ tarafta farklı dereceli kökler var. Sol tarafta iç içe kökler var. Şimdi sol tarafta başlayalım. Burada iki var. Burada üç var. Bu ikisi iç içe kökler olduğu zaman çarpılıyor. Bu üç içeri nasıl girer arkadaşlar? üçün kübü diye girer. Sonra kuvvet burada da bir beş var. Peki. Şimdi burası kök üç, burası küp kök x. Şimdi bunu genişletelim, altıncı dereceden diyelim. Kökün derecesini üç ile genişlettiğin zaman burayı da üç üzeri üç yapacaksınız. Bu da altıncı dereceden olunca, yani bunu da iki ile genişletince bunu da iki ile genişletip x kare dedik. Bakın şimdi sağ tarafta ne yaptı? altıncı dereceden üç üzeri üç çarpı x kare. Sol tarafta altıncı dereceden üç üzeri üç çarpı beş. Şu üç üzeri üçler birbirini götürse o zaman beş dediğiniz şey x kare geldi. X kare dediğiniz şey beş ise x de nedir arkadaşlar? Kök beştir diyebiliriz. Hocam niye x eksi kök beş olmuyor? X eksi kök beş de olabilirdi aslında ama bakalım bir, bir yanlışlık olabilir mi? Ama sol taraf pozitif olacağına göre sağ tarafın negatif olma şansı yok. Ondan dolayı da x'in alabileceği tek değer var. Nedir arkadaşlar? Kök beştir. Anlaştık? Yani bir sorgulama yaptım orada hemen negatif pozitifliğini. Negatif olma şansı yok. Çünkü sol taraftaki ifade kesinlikle ne olmalıdır arkadaşlar? Pozitif olmalıdır. Geldik on ikinci sorumuza ve dersimizin de son sorusuna. Şimdi gördüğünüz gibi ne var burada? dört tane elek var. Yukarıda verilen düzenekte her bir elek içerisindeki buğday sayısının karekökü kadar buğdayı alt kısmına geçirmekte. Yani ne diyor? Buğday sayısının karekökü kadar buğdayı alt kısmına geçiriyor. Ve tüm elekler başlangıçta kapalı konumda olup birinci elek açılıp eleme tamamladıktan sonra ikinci, ikinci elek açılarak eleme yapılabiliyor. Ardından aynı işlemler üç ve dördüncü elekler içinde gerçekleşiyor. Buna göre son durumda en alttaki kabın içerisinde kaç buğday tanesi düşmüştür? Ekleye ekleye gideceğiz zannedersem. Şimdi burada dokuz var. Kökü üçtür. Buraya üç attık. Burası ne yaptı? on altı yaptı. O zaman buraya dört attık. dört atınca burası dokuz oldu. dokuz deyince buraya üç attık. üç dedik. üç, yirmi iki, yirmi beş. O zaman oraya kaç tane düştü en son? beş tane düştü diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü. Ve böylece köklü sayılarda üçüncü testimizde çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.